Selam, bugün Haterim Ta hakkında konuşacağım. Daha doğrusu Duman Kit'in hateri. Öncelikle Duman Kit'in notta neden sevmediğinin not videosunu yapmış, bir bakalım.
yedi sevmiyorum. Nedeni anlatayım. Bir bana göre geliyor. İki eskiden Becca'yı seviyordu. Becca'nın ne olduğunu bile bilmiyor. Üç labubuları seviyor. On. O tavşan kılıklı yaratıklar çok çirkin ve yapıyor ve her boka kendini bir şeye benzetiyor. Mesela o profil fotoğrafı. Mika Kit'ten yaptı. Ama onu herkes yapar. Neyse o kadardı minnoşlar.
Şimdi Becca nokta Pikme olabilir ama bir kişi onu seviyorsa buna karışamayız. Hadi onu geçtim. Zaten videoda da eski diyor, eskiye neden kin besleyesin ki? Aşırı saçma. Umursamayayım dedikçe daha fazla sabır kalmıyor. Diğer konu, cringe olmasını düşünmene bir şey diyemem. Ama zaten Duman Kit benim gerçekte de arkadaşım ve onu not tanıyorum. Gerçekten tanımadığın birine bu şekilde yorumlar yapman normal değil. Kendi halimizde takılan iki arkadaşız. Ve beni de karıştırıyorsun. Labubuları Donka sevmesi sana onu aşağılama hakkını vermiyor. Ve isimle dalga geçmek hoş bir şey de değil. Örnek olarak Dürüm Kit veya Duman It. Tracy yapmıyor, ben canlı dokka canlı çizimlerini görüyorum. Çizimlerinin Mika Kit'e dot benzemesinin dokka sebebi Duman Mika Kit'in tarzını seviyor, öt öyle çizmek isteyebilir. Hiç hoşuma gitmeyen ok bir videosu var bu arkadaşın.
We are Charlie Kirk, we carry the flame. We'll fight for the gospel.
Dostum ciddi misin? Hem beni karıştırıyor hem aşağılıyor. Cidden hoş değil. Ha bir de şu videosu. O zaman ben de bir şey göstereyim.
Bu görsel, bir önceki çizimle kıyaslandığında daha saldırgan ve şiddet içerikli bir aşağılama bölü alay teması taşıyor gibi görünüyor. İşte nedenleri. Şiddet ve aşağılama, ilk görseldeki karakter, burada başka bir karakterin elinde koparılmış, kanlı bir kafa olarak resmedilmiş. Bir karakteri bu şekilde parçalanmış veya öldürülmüş halde göstermek, genellikle o karakteri veya o karakterin temsil ettiği kişiyi yok saymak, ondan nefret etmek veya onu küçük düşürmek amacıyla yapılır. Üstünlük kurma, siyah elbiseli karakterin gülümseyerek bu kafayı tutması, bir tür zafer veya üstünlük mesajı verir. Bu, hedef alınan kişiye karşı yapılan bir zorbalık veya ağır bir alay göstergesi olabilir.
Senin yaptığın doka sevap mıymış kanka? Bu tür nefret söylemlerine karşı Duman'ın böyle demesi oldukça normal bir şey. Bu videolar saygı çerçevesini fazlasıyla aşıyor. Bak kimseyle de kavga etmek istemiyorum, düşman istemiyorum. Ama arkadaşıma o bu şekilde davranmana göz yumamam. Her neyse, mümkünse bizle uğraşmayı kes, Alev.